Bir zamanlar inkar ve zulmün gölgesinde yaşayan bir şehir vardı. İnançlarına sahip çıkan, kalplerinde Allah'a teslimiyet taşıyan bir grup genç. Onlar zamanın baskısına boyun eğmediler. Onlar dünya nimetlerinin cazibesine kanmadılar. Onlar Ashab-ı Kehf idi. Bu gençler zenginliği, makamı, şöhreti ellerinin tersiyle iterek sadece Allah'ın rızasını aradılar. Zalim kralın zulmü altında yaşamak yerine hak yoldan sapmamayı seçtiler. Ama bir karar almaları gerekiyordu. Ya halkla birlikte yanlışta olacaklardı ya da yalnız kalmayı göze alacaklardı. Ve onlar hakikatin yolunu seçtiler. Şehirden gizlice ayrıldılar, kalplerinde sadece Allah'a olan güven vardı. Bir mağaraya sığındılar. Karanlık, sessizlik ve bilinmezlik içindeydiler. Ama o mağara onlara rahmetin kapısı oldu. Allah onları yüzlerce yıl sürecek bir uykuya yatırdı. Zaman aktı, çağlar değişti, insanlar değişti. Ama Ashab-ı Kehf, Allah'ın koruması altında huzurla uyuyordu. Ve bir gün gözlerini yeniden açtılar. Zaman durmuştu sanki. Ama dünya değişmişti. Artık o eski zalim toplum yoktu. İnanç özgürleşmiş, insanlar Allah'a yönelmişti. Allah, onların kıssasını tüm insanlığa bir ibret vesilesi yaptı. Kur'an'da Kehf suresinde anlatılan bu büyük kıssa, imanın, sadakatin ve teslimiyetin sembolüdür. Ashab-ı Kehf bizlere gösteriyor ki, bir avuç samimi mümin bir toplumu değiştirebilir ve Allah, kendisine sığınanları asla yalnız bırakmaz. Bu kıssa sadece bir tarih bilgisi değil, bir hayat dersi, bir iman yolculuğu. Sen de bugün bir mağaraya kaçmıyor olabilirsin ama kalbini Allah'a teslim ederek bu çağın karanlığından kurtulabilirsin. Ashab-ı Kehf, zamanı aşan gençlerin hikayesi ve bizlere miras kalan bir duruşun adı. Eğer bu tür hikayelerden ilham alıyorsan, kanalıma abone olmayı unutma. Videoyu beğenirsen, daha çok kişiye ulaşmasına katkı sağlamış olursun. Aşağıya yorumlarını bırak, bu kıssadan sen ne ders çıkardın? Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. HakikatinPeşinde, davamız İslam.